Rüyada yıldız kayması görmek, çoğu zaman güzel ve hızlı gerçekleşecek dileklere işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında önemli bir değişikliğin çok yakın olduğunun habercisidir. Yıldız kayması, fırsatların, şansın ve ani gelişmelerin sembolüdür. Uzun zamandır beklediğin bir haber, düşündüğünden daha çabuk gelebilir. O iş, aşk, para ya da kişisel bir hedefle ilgili olabilir. Rüyada yıldız kayarken dilek tuttuğunu görmek, içten gelen bir arzunun evrene gönderildiğini ve kabul göreceğini simgeler. Eğer rüyada birden fazla yıldız kaydığını görüyorsan, bu toplu bir şans dönemine giriş anlamına gelir, peş peşe olumlu haberler, hayatına giren yeni insanlar ve büyük fırsatlar. Ancak yıldızın düşüp yok olması, kısa süren bir şansı ya da çok çabuk kaybolan bir fırsatı anlatır. Dikkatli olman gerektiğinin işaretidir. Genel olarak yıldız kayması, umutların canlanması, hayallerin gerçekleşmesi ve beklenmedik güzelliklerin kapıda olduğuna delalet eder.